Evet, küfür trendi yine geri geldi. Fanlığımızın 6. ayı kutlu olsun Deniz'im. Seni seviyorum. Valo'da görüşmek üzere demişsin. Mehdi'cim çok teşekkür ederim. 6. ayın kutlu olsun. Nice 6 ayları inşallah canım benim. M1R Hat 5 kişi abonelik hediye etmiş. M1R Hat çok teşekkür ederim desteğin için. Sanırım aramızda yenisin. Hoş geldin.
Kafayı yedin. Haydi bakalım kafayı yedin. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Ben burada kafayı yedikten sonra, kafayı ben yedikten sonra senin kafanın Ne var peki?
arasında kaç tane kürdan sığar? Kim bilir?
Bir tane fasulye bile yok. Anlatabiliyor muyum? Tek bir fasulye kadar ceviz kabuğu büyüklüğünde bir zeka istiyorum ya.
Çiçeğim niye küfrettin ki çiçeğim?
Amına koydum, kaostan yararlanıp bana niye arada laf?
Funda bile bana diyor ki sizin ilişkiniz var, benden mi gizliyorsunuz?
Benim bilmediğim anlamadığım işler. Az siktir, şu an tam zamanı, bir dakika. Okan abi ne demek yersen ya? Yemişlerdi işte. <laughs> Niye bozdun? Okan abi diyor ki Emre desin ki kardeşim doğru söylüyor, o zaman okey diyeceğim diyor.
Abi bildi bildi hep bildi gerçekten ama doğru insan çıkmadı karşısına be. Gerçekten prangalar eskitti bu çocuk.
Aga be.
Bazen gerçekten doğru insan olmuyor.
Aga be, ananı domino taşı gibi dizeyim İsmail abi.
Arkadaşlar Pqueen ve Jin sanırım. Onları ikisini de dün izlediğimiz için atladım. Yoksa başka özel bir sebebi yok. Dün burayı izledik çünkü. Yarısında kaldık.
<laughs> Ya Onurcan şurada 2 dakika tribe girelim dedik.
Bu ne yorum muydu oğlum?
Ya şunun altını kısın, kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Ne oluyor oğlum? Tencere gibi ses çıkartıyor ya. Onurcan gülsene bir daha Allah'ını seversen.
Aynen. Avitor evet.
O bana nasıl vuruyor ki yani? Ananı sikeyim bu insanı.
Ay hadi. Ya benim arabam burada ne arıyor?
Bu ne yapıyor lan burada?
Mezun tayfa.
Dur dövün amına.
Amına kodum! Amına kodum! Amına kodum seni! Gel! Amına kodum seni!
Eray ne yapıyor? Ya ben hiç sevmiyorum. Bak bu kısmı gerçekten hiç sevmiyorum. Hiç hoşuma gitmiyor. Niyeyse böyle çok çirkin bir görüntü ya.
Var. Hani onu
Mesut'ta da var.
Abi artık lütfen Mesut demeyin bak. Vallahi kötüyüz.
Ne diyelim amına koyayım? Cu mu diyelim lan?
Abi Cu de Mesko de.
Cu ne?
Tamam ben Meskort diyeceğim.
Cu mu ne?
Ananın amcu.
Ne oluyor ya?
Recep.
Neredesin?
Sesime gel Recep.
2 flash. 3 flash.
Ananızın mıymış? Tam bakmıyorum. Bakan orospu çocuğu ya.
Helal olsun lan.
Şunu vermek istiyorum. Yaprak yaprak.
Kenevir ne ara yasal oldu? Böyle bir şey olabilir mi? Muhabbete gel ya. Size şunu vermek istiyorum. Yaprak.
Aa bizim bu şey. Sapı.
Ağaçlarla dans. O zaman challenge koyuyorum kendi kendime. 2 kilometrelik mesafede eğer bir tane ağacı çarparsam vurduruyorumdur. Oynat bakalım. Ananı Ama sektim orada bir dakika. Orayı sektim.
Ya arkadaşlar ben iki ekrandan da yayını izleyebiliyorum. Bu tarafa bakıyorsam demek değildir ki videoyu izleyemiyorum. Bir taraftan OBS açık, öteki taraftan çünkü yayın açık.
Bir şey diyeceğim.
Konuş bakayım bir.
Ne var lan?
Sesin niye Cu'dan geliyor?
Cu ne lan?
Ya yine aynı espriyi duymak istemiyorum şu an.
Ben birim arkadaşlar geç. Hadi. Koş bir anda, koş bir anda, bir anda koş bir anda koş.
Son olarak dünyaya bir kuş olarak gelsen hangi kuş olmak isterdin? Kuş mu? Kartal. Ya hayır ya.
Direkt büyük harflerle ayı demiş.
Hamsi ne ya?
Kanka bu hamsi, bu ambal.
Ben hamsi anladım abi. Ben niye bu kadar her şeyi yanlış anladım ya?
Bu küçük böyle amba sucukları.
Ayıp lan.
Ahmet İpek sucukları. Yiyin çocukları. Ahmet İpek sucukları.
Ya salak gir ultinin içine, s**erim ananı şimdi senin ya. Allah Allah.
Harbiden yani adeta yani beyler. Adeta abiliğinin selam var. Hangili floresan.
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Evet. Merhabalar. Anlık bir laf edecektim de sonra vazgeçtim. Uğraşamam dedim.
Arkanda. Lan! Hayır ya!
Abo.
101 vurdu.
Abo. <laughs> Çok kötü. Yani benden söylemesi.
Arkamdaki ya. Koyduğumuz sandalyesini kim koydu oraya kanka?
Bye.
Take you belong next to me. Hey sexy body set me free. Don't be so... Çok hızlı gidiyor.
Evet Asya.
Make me up, make me down, please make me more like me freak. Mr. Saxo Beat makes me dance, make me up, make me down, please me sit, make me move like you beat. Mr. Saxo Beat.